Din deyince aklınıza ne geliyor?
Din deyince ben zaten hacı çocuğuyum. Arada bir gidiyoruz camiye, namaz falan kılıyorum. Yani dinimize düşkünüz.
Din deyince aklınıza ne geliyor?
Dinde deyince aklımızda adalet geliyor.
Adalet.
Tabii.
Biz Müslümanız çok şükür. Nasıl diyorsun, ben onu anlamadım.
Yani açıklamak isterseniz kavramını.
Ben onu anlamadım ki. ben net olarak söyle ki kafama girsin.
Hani diyorum ki, Din dediğimizde aklınıza ne geliyor?
He, din biz Müslümanız çok şükür. Ondan sonra Türkiye'deyiz. İyi ki Türkiye'de yaşıyoruz. <laughs> Türkiye'miz güzel. <laughs> Başka bir şey.
Türkiye cennet.
<laughs> Tabii ki Türkiye cennet vallahi. Hele bizim Diyarbakır daha da güzel.
İyilik geliyor.
İyilik.
Evet.
Din dediğimde aklıma ne geliyor? Din dediğimde aklıma çok şey geliyor.
Mesela?
Mesela ne olabilir yani? Allah'la kul arasındaki bir unsur diyeyim yani.
Vicdan, vicdan, dürüstlük.
Dürüstlük.
Ahlak.
Helal haramı bilmek. Saygılı olmak. Küçüklere bilhassa.
Din inanç yani insanın hayat biçimi, yaşama tarzı yani hayat biçimi yani. Olmazsa olmaz. Nefes almak gibi.
Din demek kural demektir. İnancının gereği kurallar vardır. Hani bizim Kur'an-ı Kerim bizim anayasamızdır. Ben yani kadrolu değil, kadrosuz hocayım, yani sohbet hocasıyım. Bu kuralları benim dinim zaten bana öğretmiş. Yani başkasının, insanların getirdiği kanunlara çok onları kanun olarak yani zaten Roma hukuku bizim eşim benim hukukçu, oğlum da hukukçu. Çünkü kitaplarından görüyorum. İsveç hukuku, Fransız hukuku, Alman hukuku, İtalya hukuku, İsveç hukuku diye biliyorum. Kurallarımız Avrupa'dan gelmiş zaten, kanunlarımız oradan gelmiş. Yani şu anda hani Türkiye'nin %99'u Müslüman diyorlar ama ben %99 Müslüman'a inanmıyorum. Neden diyeceksin? Zaten Osmanlı yıkıldığında 13 milyon Osmanlı şeyi varsa, nüfusu varsa bunun 1 milyonu Cumhuriyet'le birlikte mübadele ile getirilmiştir. Ermeni, Yunan, Rum, Yahudi milletleri getirilmiştir. Bunu ülkemizin 81 vilayetine belli bir sayılarda yerleştirilmiştir. Zaten Osmanlı döneminde de Ermeni, Yahudiler vardı, Rumlar, Yunanlar vardı. Bir de onu düşündüğümüz zaman 13 milyonu böldüğümüz zaman bence üçte biri şu anda Müslüman değil.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İnşallah yayınlarsınız.
Yayınlayacağız.
Ben Türkiye'de yaşamaktan, Müslüman olmaktan, Osmanlı torunu olmaktan onur duyuyorum. Çünkü eskiden bize ayar verenlere şu anda benim liderim ayar veriyor. İyi ki Erdoğan var. Bütün mesela benim tanıdığım Mısırlı, Faslı, Suriyeli konuştuğum, Filistin'i konuştuğum yabancılar var. Türkçe biliyorlar. Onlar evimde kalıp misafir ediyorum. Onlara manevi annelik yapıyorum. Onlar diyorlar ki siz Erdoğan'ın kıymetini bilmiyorsunuz. Eğer Erdoğan değil kendisi bizim ülkemize gelse, bir ceketini koysa burada lider olur. Ve onlar bizim adımıza, burada yaşayan Türkler adına çok üzgünler. Siz değerinizi bilmiyorsunuz. Yani liderinizin değerini, ülkenizin değerini bilmiyorsunuz. Hani biz Türkiye olarak belki çok zengin bir ülke değiliz. Ama ekmeğini, yediğini paylaşan bir millete sahibiz. Yani Türk dediğimiz zaman ben Türk'üm ama ben övünemem Türklüğümle. Bir Kürt'ten üstün olamam, bir Laz'dan üstün olamam, bir Arap'tan üstün olamam. Yani Araplar ülkesi defolsun gitsin derken bu bana inancıma ters. Neden ters? Burada Ermenisi, Yahudisi, Rum'u yaşıyor. Kimse onlara git demiyor. Ama neden Araplara git? Ben Arap değilim, ben Türk'üm. Selçuklu Türk'üyüm ama övünemem. Dinimin gereği Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ırkçılığı lanetlemiş ve ayaklarının altına almıştır. Irkçılık bizim İslam dininde yoktur. Ve dinimin gereği neyse onu yaparım. Bütün Allah'a inanan insanlar benim özböz kardeşimdir.
DİN denince Allah geliyor, Hazreti Muhammed geliyor, peygamberlerimiz. İnsanlık, iyilik, yardımlık, insanların birbirini düşünmesi, korunması, o geliyor.
Ya DİN denince dini insanlar çok karıştırıyor. Din Müslümanlıkla ilgili bir şey ama biz Müslümanlık bu, özellikle biz burada Müslümanız diyoruz ama affedersiniz Müslüman Müslümanı burada düdüklüyor. Böyle olaylar var. Bu insanlar, ben hiç böyle dini güvenerek, yani dini öne sürerek kişilere hiç inanmıyorum. Çünkü ortam belli. Hep bunu örnek bak, burada pandemiden dolayı insanlar aciz duruma düşüyor ama bakıyorsun insanları daha çok zulüm altına sokmak için 10 liralık bir şey 30 lira oluyor. Ondan sonra kalkıyor adam diyor ki biz Müslümanız. Böyle Müslümanlık oluyor.
DİN deyince İslam geliyor. Ama şu anki dinimizin İslamiyet'le uzaktan yakından alakası yok. Dinimizin temel taşları oynanmış siyasete ve benzer politik olaylara malzeme olmuştur. Bu çok derin bir konudur ve bu konuda bilim adamlarının, dinayetin çok dikkatli olması gerekir. Günlük fetvalarla hiçbir yere varılmayacağını insanların çok iyi bilmesi gerekir.
Din, İslam, iman bizim için tabii çok önemli. Evet.
Bu kadar.
Evet.
Din gelince aklımıza ne geliyor? Yani Peygamber Efendimiz ama onun bıraktıkları şu ahlak. Ahlaktan kastım ticari ahlakta, insani ahlakta hepsi.
Ben din deyince aklıma gelen nedir derse ben Müslüman olduğumu kabul ediyorum.
Namaz. Peygamber Efendimiz geliyor.
Dinci kalsa her şeyden Müslümanlık, insanlık, sevgilik, saygılık, hürmetlik, herhangi bir şeylere kimseye zarar vermeden, kimseden şey etmeden, yani rahatsız etmeden çalışsa, çalışmak iyidir. Bak bu şey yaşında, 65 yaşındayım, gene çalışıyorum. Çoluk çocuğuma çalışıyorum. Çalışmak her şey iyidir yani bence. Doğru mu?
Doğru.
DİN deyince aklımıza ne geliyor? Ya dinimiz aklımıza gelince ne geliyor? Ya bir kere iyilik, dürüstlük. İslam'ın şartları işte namazdır.
Öncelikle dinimiz İslam. Elhamdülillah Müslümanız. Allah'a inanan bir halkız. İşte öncelikle İslam dini.
Din deyince inanç geliyor. İnanç, bunlar geliyor aklıma.
Müslümanız elhamdülillah, İslam geliyor.
Din deyince insanın aklına her türlü şey gelebiliyor. Çünkü din artık bu zamanda evrenselleşmeye başladı. Din tek bir şeyde kalmadı artık. Hristiyanlık, Müslümanlık, Yahudilik, bir sürü şey var. Herkesin dini kendine göre oluyor. Yani sen bana din deyince benim aklıma ilk Müslümanlık gelir. Ya Peygamber Efendimiz gelir, imamlık gelir, iman gelir. Bunlar gelir ama farklı birisine sorsan farklı farklı cevaplar alırsınız.
Siz?
Ben şahsen cuma günleri yani cuma namazına gidiyorum. Yani oruç aylarına falan. Yani kendimi bildim bileli yani kendi yani nasıl diyeyim törem olsun atalarım yani gittiği yoldan gittim. Hani dinle bir alakalı nasıl hiçbir problemim bir sorunum yok. Yani takdir aksirde daha da bağlıyım.
Din gelince Allah gelir, iman gelir, peygamber gelir, Kur'an gelir.
Din deyince aklınıza ne geliyor?
Nasıl abi?
Din deyince aklınıza ne geliyor?
Ya din değil mi? İslam dinidir ya. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Peygamberimiz, Allah'ımız birdir. Peygamber haktır, Allah'ın elçisidir. Başka ne diyelim?
Din deyince
Bakamıyorum sorulara.
<laughs> Din deyince aklınıza ne geliyor?
Çok kapsamlı bir soru oldu ya. Vallahi mal gibi kaldım yani.
Yani direkt söyleseniz aklınıza gelen bir şey.
Bir şey gelmiyor. Kutsal yani. Kutsal bir şey. Başka bir şey gelmiyor.
Allah kitap <laughs> yani başka bir şey gelmiyor.
Din deyince mi?
Evet.
Bilmiyorum, ilahiyat geliyor, Allah geliyor.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.